Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Evet ben gününüz kutlu olsun öğretmenim. Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu etti. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Değil Baba bak. Değil Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme lan! Anne laf yoktan bir daha doydu. Eee? Hesabı buradan alır mısınız? ne kadar makarna bak ayrı ayrı makarna ne kadar geldim ben bizde kalsana oğlum bizimkiler izin vermez ki ben alırım ya Nurettin bu bir bu gece kalsın başka hiç kalmadık. Ne olur kez bu odadan çıkmayacaksın sen öyle san baba düşe de amına kutu tutamaktır kızım müsait misin Kalk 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 Ne baş, ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli Hiç dağınık olmadım ya yani. <laughs> Neden hep bize geliyor? niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak Şundan diye bak Tamam söndür tekrar Bu baba çok zor ya Getir bakalım genç adam Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz Bizim zamanımızda oluyordu Uğur bey çorbanıza bok gibi dedi Uğur ıslak çekecek misin? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm niye Yok tepere mi çıkıyor? Get! Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Ay bu kız iyi var bu kız. Mu... Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var bu se. Ağzını nasıl çarptın oğlum? Onun olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hadi. Ya ya o evet. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı battın? Yalancı. lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. abi. Sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim. Aa, kafamı abi. Bir daha yap. Aradın mi tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Oh. Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendine gitsin. Kesin. Yeter ya, yap. Siz ikiniz ayrılın! Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın! 🎵🎵🎵 ne oğlum? Bir de sen sigara... Hocam. hocam! Hocam! hocam. Sigara iç! Okuldan kaç! Ama bu son yaptığınız... Hocam valla... Oğlum pis olarak kim seçti? Biz yapmadık hocam. Her ne seçtin? Anlıyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Anlaşırız bu abla Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatanda. Kardeş ister misin? Evet. Siktir git oğlum ya. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. <laughs> Benim mi lan ben evin anahtarını hadi al. <laughs> Hoş geldin yavrum. Ama ne gün STV'ye dönmüş. Kükret de de. Işte Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for mu? He hatırladım tamam. Ama ya ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor. Eş Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak verdin. <laughs> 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 Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara <laughs> mı içiyorsun sen? ses gösterisi için bana iki kişi lazım biz yaparız hocam yaranamadık yavrum yaranamadık demekmiş geçerli salak abi ya sen yanlış yapmadın soru yanlışmış ya ay kandela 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 pirizle hep emanet toprağınıza çektirtmem bunu Herki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ama çocuğa sanki bir şu. Ölüyor amına koduğum. Yeme. Yalnız renkler çok güzel. Lan çok ilginç. Ya görmez kimse ki. Ya gel. Ya bu güzel. <laughs>

çıkan ebe oluyor. Atma çık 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 sen bu oyundan çık. Çık çıka çık. Ne ee, salak e. Ee. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaç yaptı sucuk da var top da aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Musret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karaker soruyor. Balık karakeri nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adı Reti Ömer, A verir zaten. 20. Yüzyılın... Yeter be! Sus artık! Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz ses soğusun, dinlemek isteyen olabilir. Piiiisss, piiisss, piiisss... Anadolu'yu tek memleketi... Önemli değil baba, ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok! Bir tek. bana Evet, başla!

ben de seni seviyorum. Hadi gülücük ol. Dersimi hocam ne olur hocam. Kalkın hocam hadi bir imza alayım. Of bak al şunu <laughs> abi. Kapıyı çizme lan. Dikler kapısı kal şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I dozoned. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ki. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz seramon yok. Bu lan? ne anladım bu ne? Ne anladın? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden, neden? Oğlum bu halinizle Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı kafayı. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Hocam, Allah hocam ya, Allah ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüğü yan oyu vermesin. Ne çocuklar çiçek oluyoruz? Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Çörlüğü aaa! bırak! Sığır! Umurun kudumuz! Dur lan! Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. Ne kadar iyi düşüyorum ben. <lan>. Oğlum çekin lan bak o lan. Lan çekin lan lan. Lan oğlum çekin sen Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> Tam telefonu unuttuk. Çıkaracağım valla. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Burada da yok. Ya modemi ne dakika saklıyorsun? Hadi. Arkadaş bana sola değil mi? Şu işimi halledin seni torunumu alıverin kızım. Samurtar, <Sessizlik> samurtar. Niye kardeşlik varken? Şapporu, şap boru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Ol be arkadaş, girdin mi? Tamam baba kapattım. Helibas diye tamam kapatıyorum. Ve oyun gitti niye çıkıyor Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. <laughs> ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. I see that people. Ama ben tez ya. Bakayım. Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne yapıyorsun lan? <gülüyor> Sahibi gülüyor. I came in like a rainbow. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamın Cep 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu ne hediye al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be lan? Ne bağırıyorsun? Bravo. Bravo. Ayıp Ayağına nazar değmesin. Ne lan? Hadi görüşürüz. Anne. hayır, hayır, hayır. en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Dur Kerim, Merkür mü? Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ayşe bana kodumun karısı ya. Ayşe çay koy sen sabahtan beri atar. Ulan ayva çiçek açmış be. Yazın, mı gelecek? Bir susun be. Gönüllü bu sevda doğru. Bas bunu geçe. Bakın ben zaten niye doğurdun gerisi. <Susun> Hoppa salak kadın. <Susun> Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyün imadır, suyun kaynaması gibi Vayını bırakıp yerleşsin. Sevemedim kara göz. Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyün imanı farklı hediyeler istiyorum ben. İmadem. Maşallah. Maşallah. bu tosun, tosun. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme. Nerede abi? Yes, okay. All right. bana bunu çıktı. Kardeşim adam ne diyor? Ne Bak burada 24. ayet. Rüya gibi düğünümüz olacak aşkım. Evet. Damadın dereğinden bir sene kaldı. Kanal D'de mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel Evuzu billah bir de şeytan acın Bismillahirrahmanirrahim Bu ne vuzu bir an Yeah We climbed a mountain Selamun aleyküm Neyse Oo gözlüğe yapmışım Pekala Masiyo size bi oh oh well. oh lahmacun Ağzının içinde kıymala. Kıpırış kız. Kız nasıl da durduramıyor. Kız. Aa bakalım şu okumuş pirinci Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okulu sobaya dal da. Aldı. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir bizi salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl? Hello children Hamar yüzü devletisti. Ginla. Bisik bilmiyor. <laughs> sabah namazına inşallah. Tamam mübarek. First, bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim evet. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? başka çocuklar da var okulda <laughs> ayetin var cümle saktattım. <laughs> Dinleri mi hakim ben? Müfemmen bu zaman. 2 saat sonra. Kim geliyor tahtaya? Aykut amı kameramıza saldırdı. Bu